Herkese merhaba. Kafka'nın Dönüşüm isimli eseriyle karşınızdayım. Bu eseri okuduğum ilk an çaresizlik ve hüzün bünyemi sardı. Dünyaya ve sisteme karşı olan bakışım değişti. Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşlerinden uyandığında kendini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Kafka Dönüşüm eserinde net ve çarpıcı bir girişle başlar. Bu cümle bizim eserin özetini vermiştir. Sabahın erken saatinde kalkıp tek düze ve mutsuz bir yaşam sürmekte olan Samsa, aile içinde bir sevginin kalmadığını, dıştaki sistemi devam ettirmek için kurulan bir sömürü düzeni olduğunu yavaş yavaş fark eder ve her şeye yabancılaşmaya başlar. Zamanla asla yadırgamayacağın neden diye dönüp sormayacağı kendinden başka bir şeye dönüşür. Bir anlamda böcek olma sisteme karşı ayak diremedir. Samsa böcek olana kadar tek düze ve mutsuz bir yaşam sürerken, böcek olduktan sonra önündeki gazete kağıdının üzerine atılan bir parça yiyeceği heyecanla karşılar. Çünkü artık Samsa hayatında istemediği şeyleri yapmamaktadır. Bu özgürlük hissi onu çok mutlu etmiştir. Artık babadan oğula geçen bayrak yarışından çekilmiş, düzene baş kaldırmış, kendini özgür kılmıştır. Kafka eserinde vahşi kapitalizmi eleştirir. Gregor Samsa insanın önemsenmediği bir toplumda yaşamaktadır ve kendi hayatını bırakıp başkasının hayatı için yaşamaktadır. Şu an biz de aynı durumda değil miyiz? Franz Kafka bu eserinde yozlaşmış aile ve toplum ilişkilerini en ince ayrıntısına kadar irdelemiş ve bu düzene baş kaldıran bireyin trajik durumunu çarpıcı bir bakış açısıyla dile getirmiştir. Kitapta Gregor'un böcek olması ve böcekliğe alışması anlatılıyor. En başta ailesi onu evde yer ayırırken daha sonra onu faraşla attığını görüyoruz. Şöyle düşünebiliriz. Ailemiz de iktidarın bir parçası ve kar sağladığımız sürece onlar için değerli olabiliyoruz. Samsa'nın ailesi başlarda Samsa'nın iyileşeceğini düşünerek bakarken daha sonra belaymış gibi bakmaya başlarlar. Sorunların onun evden gitmesiyle son bulacağını düşünürler. Samsa böcek olduktan sonra ailedeki huzursuzluk onları bir şeyler yapmaya iter. Kız kardeşi çalışır, anne yemek yapar, baba işinin başına geçer. Ayrıca dönüşüm sadece Samsa'nın başına gelmez, tüm aile bireyleri Samsa ile dönüşüm içine girerler. Kız kardeşin evin maddi yükünü üstlenmesiyle başlar bu dönüşüm. Samsa'nın böceğe dönüşme nedeni bulunduğu toplumun iğrençliği ve bozuk olmasıydı. Samsa'nın böcek olması aile ve toplum yapısına baş kaldırır. İnsanın kendisine yabancılaşıp böcekliğe alışma durumuyla karşı karşıyadır. Gregor Samsa dönüşümünden önce kendini ailesinin geçimine adamış biriyken dönüşümünden sonra yabancılaşmış kimliğine baş kaldıran gerçek bir bireyi sembolize eder.
Yabancılaşma böceğe dönüşmeyle başlamaz. Daha önceki yabancılaşmanın zorunlu bir sonucudur. Sadece ailesini düşünen, kendi ihtiyaçlarını, ideallerini, hislerini geri plana atan Samsa, zamanla bir makinaya dönüşür ve kendini yabancılaşmaya başlar. Böceğe dönüşüm, Samsa'yı önceki yaşamın zincirlerini kopararak özgürleşme sürecini anlatır. Zaten Samsa böceğe dönüşmeden önce toplum tarafından bir böceğe indirgenmiştir. Sonuçta böcek olmak da bir durumdur. Samsa'nın içinde bulunduğu durum, algı ve benliğe bir tür başkaldırı seçeneği olarak böcekleşmiştir. Yabancılaşma, tepkisizlik vesaire tüm durumların yansıması böcekleşme olarak dönüşüme uğramıştır. Ancak bu yine de Samsa'nın tercihidir. Yaşam koşullarını değiştirmemesi, çemberin içinde kalmasına neden olmuştur. Uyumsuzluğu onu böcekleşmeye götürmüştür. İktidarın kurduğu düzene baş kaldırması ve içinden çıkmak istemesi onu böcekliğe itmiştir. Aslında bakılırsa sistemin içindeyken zaten böcek gibi yaşamaktadır. Ama iktidar sistemden çıkaran böcekten farksız kalmaz korkusunu salmaktadır. Böcek farklı olanı değil, yararsız ve külfet olanı simgeler. Eğer böcek külfet ve utanç kaynağı olmasaydı, aile ve toplumun içinde yerini alacaktı. Yazarın eserinde böcek simgesini seçmesinin nedeni, böcek en az tahammül edilen, yararsız ve külfet bir temadır. İktidarın kurduğu düzenden çıkıp norm ve kurallara baş kaldıran birey, toplum tarafından böcek gibi değersiz ve yararsız görülür. Ama yazar böcek olarak da olsa özgür yaşamın mutluluğunu eserinde işlemiştir. Dönüşüm modern insanın durumunu yansıtır. Modern hayat, iş, eğitim insanları robotlaştırır. Dönüşüm, otomat haline gelen bir insanın çevresine ve kendisine yabancılaşması ve böceğe dönüşmesiyle farkına vardığı varoluşunu ve özgürleşmesini anlatır. Modern toplumun birey nasıl sürünün bir parçası haline getirdiğini ve sürüden ayrılanın nasıl dışlandığını anlatır. Herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor. Şimdilerde hayvanlarla ilgili bunca eserin yazılma sebebi de budur. Bu durum özgür ve doğal yaşama özlemi ifade ediyor. İnsan gibi yaşamak çok güç. O yüzden kurgusal düzeyde bundan kurtulma isteği var. Bu eserde Kafka hiyerarşi, otorite, toplum, aile üzerinden irdelemeleri yapmıştır. Gregor Samsa dönüştüğü güne değin var olan toplum düzenine ayak uydurur. Bilinçaltında başlayan başkaldırı böceğe dönüşmesiyle vücut bulur. Dönüştüğünde toplumun ve ailesinin beklentileri karşılamadığı için dışlanmaya başlar. Böceğin iğrençliği, iktidarın oluşturduğu, oluşturduğu sürü algısıyla uyuşmayan bağımsız bireyin iticiliğiyle yüzdeşleşir.
Ailesinin beklentisi Samsa'nın sürüye dönmesi için böceklikten çıkması ve topluma geri uyum sağlaması için böcek olduğuna dair her şeyi unutmasıdır. Kitapta bahsi geçen hayvan asıl olması gereken insandır. Ama insanlar köle gibi yaşamaya ve kontrol edilmeyi o kadar kabullenmiştir ki özgür düşünen, zincirlerini kıran, kendinden farklı olanı hemen ötekileştiren.